Öncelikle Bodrum Boat Show Fuarı'nın organizatörü E D Fuarcılık olarak teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Çünkü burada bu organizasyonu yaparken gerçekten hem marka sahibimiz İMEAK Deniz Ticaret Odası hem de fuarımızı beraber işbirliği içerisinde yaptığımız Muğla Büyükşehir Belediyesi ve aynı zamanda Muğla Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Muttaş Denizcilik A Ş ile çok işbirliği içerisinde çalıştık.
İMEAK Deniz Ticaret Odası olarak bu yıl ilk kez düzenlediğimiz Bodrum Boat Show, tekne, tekne ekipmanları ve aksesuarları fuarı açılış töreninde sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet ve heyecan duyuyoruz. Türkiye'nin yanı sıra yurt dışından fuara teşrif eden misafirlerimize, katılımcı tüm firmalarımıza, ülkemizin gözde turizm merkezlerinden Bodrum'a hoş geldiniz diyorum. Fuarın hayırlara vesile olmasını diliyor. Bu organizasyonun düzenlenmesinde işbirliği yaptığımız Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne destek veren Bodrum Belediye Başkanlığı ve Taş Denizcilik Anonim Şirketi ile organizasyonun gerçekleşmesinde başta Odamız Fuarlar Komitesi ve E D Fuarcılık olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Bugün yalnızca bir fuarın değil, bir geleceğin, bir vizyonun ve bir geleneğin açılışındayız. Aynı zamanda Bodrum'un asırcılık deniz hafızasına, emeğe, ustalığa bir saygı duruşundayız. Yüzyıllardır rüzgarla, tuzla, ahşapla yoğrulmuş bir kültürün merkezinde Bodrum Boat Show'un ilk buluşmasını gerçekleştirmenin heyecanını yaşıyoruz ve bu buluşmada Muğla Büyükşehir Belediye'miz, Muttaş'ımız, Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubemiz ve E D Fuarcılık'la beraber Bodrum Belediyesi olarak ev sahipliği yapmanın büyük bir gururunu yaşıyoruz. Bodrum Boat Show'un ilk buluşmasına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Denizcilik kimliği üzerine kurulu olan Bodrum ilçemiz aslında bir altı ay bir sene öncesine gittiğimizde Büyükşehir Belediye Başkanımızın ifadesiyle Bodrum Boat Show aslında Bodrum gibi bir markanın güçlenmesi için stratejik bir adım olduğunu düşünerek başından beri ticaret, Deniz Ticaret Odamızla beraber işbirliği noktasında hiçbir çekince göstermeksizin sonuna kadar desteğimizi verdik. Bundan sonraki süreçte de Bodrum Boat Show'un kalıcı olarak devam etmesi için desteklerimizi vermeye de devam edeceğiz.
Bodrum Belediyesi ve Muttaş A Ş destekleriyle düzenlenen ülkemizin önde gelen tekne üreticilerinin uluslararası denizcilik markalarını, distribütörlerini, kiralama şirketlerini ve ekipman tedarikçilerini bir araya getiren Bodrum Boat Show açılışında sizlerle bir araya gelmenin mutluluğu ve gururunu yaşıyorum.
Bugün bu fuar iki yüzü aşkın tekne, beş yüzden fazla markanın katılımıyla prestijli bir denizcilik vizyonunun somut bir tezahürü olarak göğsümüzü kabartmış ve bizleri gururlandırmıştır. Ülkemizin denizcilik fuarcılığında da kararlı ve emin adımlarla bir dünya markası olma yolunda ilerlemesi mutluluk vericidir.
E D Fuarcılık Türkiye'de en çok denizcilik fuarı yapan şirket aslında, fuar şirketi ve birçok boatshow organizasyonumuz var. Evet, ilkleri herhalde biraz seviyoruz biz. Bodrum Limanı'nda bu büyüklükte ilk defa bu fuar yapılıyor. Daha önce bu liman en son bin dokuz yüz yetmişlerde boşaltılmış, bu kadar. iki yüz küsür tekne çıkarıldı limandan ve şu anda da iki yüze yakın tekne, fuar teknesi bağlandı. Boyları beş metre ile elli metre arasında değişen iki yüze yakın fuar teknemiz, beş yüze yakın da markamız var.
Düzenliyoruz. İmeak Deniz Ticaret Odamız, Muğla Büyükşehir Belediye'miz, Muttaş Denizcilik Anonim Şirketimiz, İmeak Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubemiz ve Bodrum Belediye'miz destekleriyle birincisini düzenlediğimiz fuarın açılışını çok görkemli bir şekilde yaptık. Yüksek bir katılım var ilki olmasına rağmen. Bu fuarda beş yüzü aşkın marka, iki yüzü aşkın tekne ve dediğim gibi altmış altı standta aslına bakarsanız sadece tekneler sergilenmeyecek. Hem bir ticaret olacak hem de tekne sektörünün bütün bileşenleri, yani aksesuar sektörü, teknenin sektörü burada bu fuarda yerini alacak.
Çok yüksek katılımın olduğu, sizin de gördüğünüz gibi iki yüz tekne, beş yüz marka ve yaklaşık yirmi beş bin ziyaretçinin beklendiği fevkalade güzel bir fuar oluyor. Hava da çok güzel, o da çok yoğun bir katılım var, siz de görüyorsunuz. Ülkemiz yat inşasında ve yan sanayinde dünyada ikinci sıradadır. Bu konumunu koruyabilmek adına da bu tür fuarların çok önemi vardır.
Bodrum Boat Show uzun yıllardır yapılması planlanan, bu yıla nasip olmuş bir şey ve ilk bizim de izlenimlerimiz, kendi şahsi izlenimimde gelen ziyaretçilerin bize söylediği de gerçekten çok ciddi bir katılım var. Hafta ortası olmasına rağmen biliyorsunuz bugün çarşamba. Bu katılımın hafta sonu daha yüksek olacağı bekleniyor.